Çatırdayan bir rejim mi, hala gücünü sergileyen bir yönetim mi? Bağımsız kaynaklarca doğrulanamayan bu kayıtlarda hükümet güçlerinin Humus ve Halep'in muhaliflerin eline geçen kesimlerini bombalamasının görüldüğü belirtildi. Taraf değiştiren eski Suriye Başbakanı Riyad Hicab'ın Ürdün'e kaçarken Esad rejimini hain ve katil diye tanımlaması muhalifleri memnun etti.
We do encourage the defection of everyone now who's still in this regime and really urge them to jump this sinking ship. And he is the highest ranking position of authority after the president himself in the country. And this is a huge blow to the Assad regime. And just if it shows anything, it shows that the regime is decaying and that its pillars of support is crumbling.
Suriye Devlet Televizyonu dün bir bombalı saldırıya hedef olmasından önce Hicab'ın kovulduğunu söylüyordu. Daha sonra da kabinenin yeni bir başbakanla toplantısı gösterildi. Ama Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri Hicab'ın taraf değiştirmesini rejimin güç kaybettiğine dair bir işaret olarak değerlendirenler arasındaydı.
Clear that these defections are reaching the highest levels in the Syrian government, and Assad cannot restore his control over the country because the Syrian people will not allow it.
Taraf değiştirmelerin Suriye hükümetinin en üst düzeylerine kadar uzandığı ve Esad'ın ülkede denetimi sağlayamadığı açık. Çünkü Suriye halkı buna izin vermeyecek. Dökülen kanı durdurmanın ve Suriye halkının acılarını dindirmenin en çabuk yöntemi Esad'ın görevi bırakması ve Suriye halkının arzularını karşılayan bir yönetimi iktidara getirecek barışçıl siyasi dönüşüme izin vermesidir.
The quickest way to end the bloodshed and suffering of the Syrian people is for Assad to step aside to enable a peaceful political transition to a government that is responsive to the aspirations of the Syrian people.
Suriye halkının çektiği acılar da burada açıkça görülüyor. Türkiye sınırını geçen mültecilerin sayısı her geçen gün artıyor. Muhalifler çatışmaların başladığı geçen yılın Mart ayından bu yana 2 milyondan fazla kişinin evlerini terk etmek zorunda kaldığını söylüyor.